Açık cadde dükkan konseptinde rezidans projemiz bölgeye değer katacaktır. Maximum Life projemizde hem proje hem de çevre sakinlerince her türlü ihtiyacınızı bir noktada karşılayabileceğiniz, Ankara'da yeni bir buluşma noktası olan projemiz ile hayatı en üst seviyede yaşayacaksınız. Rezidans konsepti hizmetler ile ister ofis, ister konut olarak kullanabileceğiniz karma projemiz ile hayatınıza konfor katacaksınız. yirmi iki bin dört yüz yetmiş altı metrekare arsa üzerinde yapılacak olan projemiz açık A V M konseptinde olup yaklaşık bin adet ofis, rezidans ve konut bulunmaktadır. Ayrıca sosyal tesis olarak fitness, sauna ve çocuk oyun alanları bulunmaktadır.